Merhaba arkadaşlar, Adalet T V'ye hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlere şu gördüğünüz yazı, çok seviyorum bu şeyi, duvar kağıdını. Duvar kağıdı nasıl kurulur? İnternetten indirdiğiniz bir duvar kağıdı nasıl kurulur? Çok kolay. Herhangi bir siteden indiriyorsunuz. Ben şeyden indirdim. Ee, oyun nokta tamindir nokta com'dan indirdim. Burada ben iki tane indirdim. Bir Atatürk, bir de G T A beş duvar kağıtları. Aa, G T A beşe gelince şurada gördüğünüz gibi G T A beşin bir sürü şey var. Mesela bir tanesine tıkladık. Evet, benim yaptığım duvar kağıdı bu. Buna ya da bu olmasın, dur şu olsun, ben şunu çok beğeniyorum. Buna sağ tık yapıp masaüstü arka plan olarak ayarla diyorsunuz ve oluyor. Ya bu kadar basit bir şey. Bunu herkes yapar. Gördüğünüz gibi oldu. Eee, buna kesin garanti veriyorum, olur yani. Bunu biliyorsunuzdur. Ben yine de bilmeyen arkadaşlar için söylemiş oldum. Tekrar gösteriyorum. Herhangi bir siteden, ama benim önerdiğim site oyun, oyun nokta tamindir nokta com. Ee, benim önerdiğim site tam indir. Sonra işte indirdikten sonra onu şeyde görüyorsunuz, işte indirilenler Atatürk. Bir de Atatürk'lere bakalım. Böyle Winrar, WinRAR'da açıyor benimki. Buradan tam indirinkine internet kısa yoluna da girebilirsiniz. İşte buradan bakıyorsunuz. Hepsi iki bin on birde eklenmiş. Vay be, iki bin on birde eklemişler ha. Şimdi G T A beşinkinin hepsine bakalım. Bunlar da kaç? iki bin on ikide eklemiş. Ee, evet bakalım G T A beşin wallpaper'larına. Güzel. Güzel. Ben bunları beğenmedim ya. Bu çok kötü. Şu ikisi. Bununla. Bu çok güzel. Sonuncusu da öyle güzel değil. Ben buna buna bir deneyeyim bir de ben. Bu nasıl bir şey mi? O sarı oldu be. Üf, çok güzel. Neyse. Öyle işte. Böyle kuru yapıyorsunuz. Minecraft indirdiğinizde aynı şeyi yapıyorsunuz işte. Kuruyorsunuz oradan sağ tık masaüstü arka planı ayarla. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.